Hepinize selam, ben Mahmut Tanrıverdi. Dün yani 1 Nisan'da TRT1'de bir dizi yayınlandı. Bir Zamanlar Kıbrıs isimli dizi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu dizi çok eleştiriye maruz kaldı. Bu dizinin galası bile büyük bir olay oldu. Sizle birlikte bugün bu diziyi konuşacağız.
Anavatan hükümeti Kıbrıs Türk'ü zordadır. Ateş altındadır. Katliamdan kurtulmak için anavatandan başka güvencemiz yoktur.
Her şeyden önce bu dizi 1 Nisan'da yayınlandı. Bu basitçe seçilmiş bir tarih değil, çok ince bir ayrıntı aslında. 1 Nisan Kıbrıslı Türkler için çok önemli. Neden 1 Nisan'da yayınlandı birazdan anlatacağım zaten. Bununla ilgili bir konumuz var ileride. Ama ondan önce Kıbrıslı Türkler bu diziyi neden sevmedi onu anlatacağız. Şimdi bu dizi kısaca 1974 öncesi dönemi ele alıyor. 1974 öncesinde de Kıbrıs Türkler ve Rumlar bir arada yaşıyorlardı. Kıbrıs Cumhuriyeti adı altında birleşen bu toplulukta da Cumhurbaşkanı olarak Makarios isminde bir Rum önderlik ediyordu. Ve adadaki Rumların gücü Türklerin gücünden çok daha yüksekti. Bazı Rumlar da EOKA isminde bir örgüt kurdu. Bu örgütün amacı ise Kıbrıs adasının tamamen Yunanistan'a bağlanma hayaliydi. Peki Kıbrıs Türkler bu diziyi neden eleştirdi? Birincisi, Kıbrıslı Rumlarda şive var da Kıbrıs Türklerde şive neden yok bu dizide? O kadar haklı ki ya saçma sapan basitçe yapılmış bir dizilerde bile Kıbrıslı Türk bir olaya dahil oluyorsa çok güzel bir şive konuşturuluyor. Bazen başaramıyorlar şive işini ama en azından bir şive söz konusu oluyor. Bu dizide ise herhangi bir şive göremiyorum Kıbrıs Türklerde. Bildiğin adamlar İstanbul Türkçesiyle konuşuyor. Hatta YouTube'da, Google'da falan çok fazla aratılan şeylerden bir tanesi de Bir Zamanlar Kıbrıs dizisi nerede çekildi? Tamam, Kıbrıs'ta çekildi belli ama hiçbir tanesi bile Kıbrıs şivesi kullanmıyor. Bence bu konuda en önemli rolün oyuncuların Türkiye'den seçilmiş olması. Bence Kıbrıs'ta bu işi yapabilecek çok daha kapasiteli insanlar vardı. Yani Ahmet Kural'la Pelin Karayel'e başrol vermek bu diziyi pek yürütmemiş bence. İkincisi, bunu duyduğunuzda inanamayacaksınız ama bu dizinin oyuncu kastı alım satım grubundan yapıldı. Kıbrıs'ta mezunum satıyorum diye bir tane grup var. Genelde Kıbrıs'ın neredeyse tümü o gruba üye. O grupta bir gönderi gördüm. TRT1'in Kıbrıs'ta yapacağı bir dizide oynamak üzere oyuncu kastı aramaktayız. Yani koskoca TRT1'in oyuncu kastı mezunum satıyorum gibi işte koyunların, arabaların vesaire satıldığı bir gruptan yapıldı. Bu olayın zaten artık benim gözümde değersizleşmesine sebep oldu. Bununla da kalmadı, biliyorsunuz şu anda sokağa çıkma yasakları var ve bu nedenle biz dışarı çıkamıyoruz. Ama bu dizinin çekimlerinde oyuncular dışarıda rahatlıkla gezebiliyordu. Özel izinle geziyorlar zaten. Bunda sıkıntı yok. Hatta galası yapıldı bu dizinin ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay dahil bu galada birleşip dizinin birinci bölümünü kutlayacağı söylendi. Bu daha da büyük patlamaya neden oldu. Dedi ki işte biz burada evde hapis kalmışken siz nasıl gala yaparsınız? Hatta olay daha ileri boyuta gitti. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay hakkında böyle bir haber yapıldı. Şu an haberi karşınızda görüyorsunuz. Şimdi bu bir şaka mı yoksa tehdit mi? Onu tam anlayamadım ben. Ama şaka olduğunu varsayıyorum çünkü tehdit yoluyla böyle bir şey de herhalde söylemez kimse. Çünkü tehdit Yoluyla böyle bir şeyin söylenmesi ucu açık bir durum. Nereye gideceği hiç belli olmaz. Ama muhtemelen şaka yapmışlardır burada. 1 Nisan şakası yapmışlardır. O yüzden bu konuya fazla değinmiyorum. Ama böyle bir haber çıktı Kıbrıs gazetelerinde. Filmin ilk bir saati çok sıkıcıydı. Ahmet Kural'la Pelin Karayel'in aşk ilişkisini yaşadık bildiğin. Çok sıkıcıydı yani. Ben bayıldım. Bayıldım derken kötü anlamda bayıldım.
Boyalı.
Bakayım. Yok, öyle bir şey yok. Gel buraya, gel. Gel buraya.
Özellikle ben uzun bir süredir yabancı diziler izliyorum. Türk dizisi izlemiyordum ve 2,5 saati dolduracağız diye tüm detayları ele vermişler. Aynı zamanda bir tane sahne izledim. Orada zaten ben bittim ya. Adama bir tane hançer saplıyor, tamam mı? Çıkan ses kılıç sesi.
Tüfek! Sen bu yükü taşıyamayacaksın anlaşılan.
Hayırdır, bilim kurgu mu çekiyorsun? Bu nasıl bir dizi ya? Orada ben koptum ama izlemeye devam ettim. Bir saatin sonundaysa Rauf Raif Denktaş sahneye girdi. Ardından olaylar hızlanmaya başladı. Zaten izlediyseniz siz de biliyorsunuz Rauf Raif Denktaş'ın bir giriş sahnesi vardı. Orada artık tüylerim diken diken oldu ya. Rauf Raif Denktaş zaten sahneye girdikten sonra dizi güzelleşmeye başladı. Zaten oradan sonra artık heyecanlanmaya başladım. Daha bir izleme hevesim geldi içten içe. Ve ondan sonra artık mutlu mutlu izlemeye başladım diziyi. Peki dizide önemli bir rol oynadığını gördüğümüz Rauf Raif Denktaş aslında Ahmet Kural'dan daha önemli bence bir başrol olabilirdi o. Rauf Raif Denktaş neden önemli Kıbrıs Türkler için? Ne yaptı? Bundan bahsedeyim. Rauf Raif Denktaş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır.
Başınız dik, korkusuz yaşayasınız. İnsan haysiyeti içerisinde yaşayasınız diye ağabeylerinizin vermiş olduğu mücadele bu noktada bitmiş değildir.
Aynı zamanda da 21 yıl boyunca Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığını yapmış bir isim. Yani kısaca Rauf Raif Denktaş için Kıbrıslıların, Kıbrıs Türklerin Atatürk'ü diyebiliriz. Tabi Atatürk de çok seviliyor, Atatürk'e de çok saygı duyuluyor Kıbrıs'ta ama Rauf Raif Denktaş da Kıbrıs Türkler için çok önemli bir değer. Dizi her ne kadar sıkıcı olsa da dediğim gibi bir saatin sonunda olaylar patlak verdikten sonra artık sarmaya başlıyor. O dizide gördüğünüz ve duygulanıp ağlamaklı olduğunuz bölümler var ya, onların hepsi bir zamanlar Kıbrıs'ta yaşandı. Enosis hayaliyle, yani Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanma hayaliyle Kıbrıs Rumlardan bazıları EOKA isimli bir örgüt kurdu. Aslında bu dizinin 1 Nisan'da yayınlanması da bu nedenle oldu. 1 Nisan'da kuruldu bu örgüt ve bu örgüt ilk kanlı eylemini 1 Nisan'da gerçekleştirdi. Önce İngilizlere, sonra ise Kıbrıslı masum Türklere saldırıda bulundular. Ya zaten Kıbrıslı Türklerde askeri güç fazla yoktu. Hatta neredeyse hiç yoktu. Hep güç Kıbrıslı Rumlardaydı. Bu yüzden de masumları ele aldılar. Orada masumca yaşamaya çalışan halkı işkenceler yapıldı. Çok kötü şeyler döndü o dönem ve Kıbrıs Türkler hiçbir şey yapamıyordu. Çünkü ellerinde silah yoktu, mühimmat yoktu, insan gücü yoktu. Rauf Raif Denktaş ve Mücahitler önderliğinde de Kıbrıs Türkler korunmaya çalıştı. Ama çok başarılı olunamıyordu çünkü çok güçlü bir örgüt vardı karşılarında ve bu örgüt insanlık suçu işliyordu o dönem. Ve Kıbrıs'ta insanlık suçu işlenirken dünya nasıl mıydı?
Yine tüm dünya Türkler insanlık suçuna maruz bırakılırken uyuyorlardı. Sonra ne oldu peki? Türkiye Cumhuriyeti, biraz spoiler gibi olacak ama yani bu bir tarih. Türkiye Cumhuriyeti olaylara müdahil olmak istedi. Dedi ki ben Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk'ünün hakkını savunacağım ve garantörlük hakkımı kullanarak adaya gideceğim. İngilizlerle görüşmeye gidildi. İngilizler buna kesinlikle izin vermedi. Dedi ki bunu yaparsan ambargo uygularız sana. Amerika aynısını söyledi, tüm dünya aynısını söyledi Türkiye'ye. Bunu yaparsan, bu eylemi gerçekleştirirsen sana ambargo uygularız, Kıbrıs'a müdahale etmeyeceksin. Yani Türkiye'nin hemen yanı başında Kıbrıs Türkler çeşitli şeylere maruz bırakılıyordu. Herkes görüyordu, herkesin gözü önünde oluyordu ve Türkiye müdahale edemiyordu. O dönemler Türkiye çok güçlü değildi. Elinde tamam belli başlı güç vardı ama Kıbrıs'a gelirlerse o gücü de kaybedeceklerdi. Ve öyle de oldu. 1974 yılında Rauf Raif Denktaş önderliğinde Türk askeri adaya geldi ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. İşte ilk kuruluş sahneleri ise şöyle.
Kıbrıs Türk halkının meşru ve önüne geçilmesi imkansız istek ve iradesine tercüman olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak kurulduğunu dünya ve tarih önünde ilan ediyoruz.
Bu olaylardan sonra Türkiye Cumhuriyeti için işler pek iyi gitmedi. Ambargolara maruz kalındı. Ekonomi iyice çöktü. Ama en azından Kıbrıs Türkler için iyi bir durumdu. Çünkü artık kendilerine ait bir cumhuriyetleri vardı. Artık insanlık hakkını koruyabiliyorlardı. Özellikle Rauf Raif Denktaş'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ilan etmesi, o konuşmalarını falan izledikçe insan tüyleri diken diken oluyor. Hem de dizide de öyle yani Rauf Raif Denktaş sahneye girdiği anda tüylerim diken diken oldu. Muhteşem bir sahne oldu ya o. Ama onun öncesindeki sahneler çok sıkıcıydı ya. Acayip hiç çekecek gibi değildi ama bir izleyin derim. Bir saati doldurun. Bir saatin sonundaki sahneler çok güzel gidiyor. İsterseniz yavaş yavaş bu videoyu sonlandıralım. Kısaca anlatacaklarım bunlardı. Bir zamanlar Kıbrıs dizisi böyleydi. Umuyorum ilerleyen bölümler çok daha heyecan verici, çok daha güzel olur. Siz de eğer diziyi izlediyseniz aşağı yorumlarda bırakın lütfen. Neler düşünüyorsunuz bu dizi hakkında ve bu eleştiriler hakkında düşünceleriniz neler? Gerçekten haklı bir eleştiri mi yoksa haksız mı? Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Şimdilik bu video bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Sen hepinizindir. Dağ başını duman almış. Yürüyelim arkadaşlar.